Bugün itibariyle otelimiz full kapasiteyle dolu görünüyor yılbaşında. Şu anlamda mutluyuz. Yıl, yeni yıl nasıl girirse yıl da öyle geçiyor derler. Dolu dolu bir yılbaşı geçireceğiz. Dolu dolu da bir sezon geliyor gibi görünüyor. Ee, tabii geçen sene yılbaşının tam anlamıyla yapılmaması bu seneye yansıdı. Ee, Kundu bölgesinde otellerin yaklaşık yüzde yetmişi faal olacak. E, muhtemelen yani bizde görünen şu an biz ağırlıklı e, Rus ve Avrupalı misafir otelimizi doldurduk. Otelimizin sadece yüzde sekiz gibi kapasitesiyle yerli misafirlere e, hizmet edeceğiz. E, Rus e, akını devam ediyor. Yılbaşı için de e, bu geçerli. Onu söyleyebilirim. E, diğer konuştuğumuz paydaşlarımız, e, diğer oteldeki arkadaşlarımızla da benzeri durumlar söz konusu. E, biz Ayis Oteller olarak biraz kendimizi şanslı hissediyoruz. Erkenden e, şey, rezervasyonlarımızı aldık. Şimdi hazırlıklarımızı yapıyoruz. Güzel bir yılbaşıyla e, misafirlerimize e, güzel vakitler geçireceğiz.
Süslemelerimizi, ışıklandırmalarımızı yaptık. Misafirlerimizin inançlarına her zaman saygı duyduğumuzu gösterebilmek adına yirmi dördünde Christmas'ta misafirlerimizi kiliseye bir servis organize ediyoruz. yirmi dördü akşamı böyle odalarına küçük jestler yapıp tüm misafirlerimizi kapılarını açıp asıp içerisine küçük hediyelerimizi koyuyoruz. Onun haricinde lobi göbekte çekerken görürsünüz mumlarımızı yakıyoruz. Dört tane mum var. Her pazar bir tanesini yakarak onu tamamlamaya gayret ediyoruz.